Merhaba, ben Erhan GÜRLEYEN. Genel Muhasebe dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde gelir tablosu hesaplarını işlemeye başlayacağız arkadaşlar. Burada hesapları inceleme şeklimiz tanımlamalar şeklinde olacak, örnekler olmayacak. Baştan bunu bilgisini paylaşmış olalım. Peki nedir gelir tablosu hesapları? İşletmenin faaliyetleri sonucunda varlıklarda artış meydana getiren unsurlara gelir, bu unsurların izlendiği hesaplara da gelir, gelir tablosu ya da sonuç hesapları denir. Gelir hesapları, gider hesapları ile birlikte tek düzen hesap planının Altınoğlu hesap sınıfında yer almaktadır. Gelir tablosu hesaplarının alacak tarafına yapılan kayıtlar gelirleri, borç tarafına yapılan kayıtlar ise giderleri gösterir. Yani aktif ve pasif hesaplardan farklı olarak sonuç hesapları hem borç bakiyesi hem de alacak bakiyesi veren hesaplardan oluşmaktadır. Yani arkadaşlar normalde biz ne görmüştük? Aktifte örneğin dönem varlık, duran varlık ya da kısa vadeli yabancı kaynak, uzun vadeli yabancı kaynak ve öz kaynak hesapları neydi? Aktifteki hesaplar borç bakiyesi veriyordu. Pasifteki hesaplar alacak bakiyesi veriyordu. Hepsinde kural sabitti. Ama gelir tablosu hesaplarında bunlar sonuç hesapları olduğu için, yani artık döneme ilişkin faaliyet sonuçlarının, yani bir yıl içerisinde işte yapılan faaliyetlerin sonucunda kar mı edilmiş, zarar mı edilmiş, bunun tespit edildiği hesapları olduğu için bu hesaplarda bazı kalemler, bazı hesaplar borç bakiyesi verebiliyor, bazıları da alacak bakiyesi verebiliyor. Daha sonra bunlar belirli bir sırada birbirlerinden mahsup edilerek toplanıp çıkartılarak birbirleriyle ortaya çıkan bakiye de dönem karını veya zararını oluşturuyor. Buradan bu durumda gelir tablosu, yani sonuç hesaplarında hem gelirler hem de giderler var ilgili döneme ilişkin. Peki hesap gruplarına başlayalım. 60 brüt satışlar. İşletmenin esas faaliyetleri çerçevesinde satılan mal ya da hizmetler karşılığında alınan ya da tahakkuk ettirilen toplam değerleri kapsar. Yani satılan mal ve hizmetlerle ilgili sübvansiyonlar, satış tarihindeki vade farkları, ihracatla ilgili dönem içerisinde ortaya çıkan kur farkları, vergi iadeleri brüt satışlar içinde gösterilir. Brüt satışlara katma değer vergisi dahil edilmez. Yani arkadaşlar yapılan satışların brüt hali deniyor. Brüt hali ne demek? Şimdi devamında bunu anlayacağız. Devamında bir hesap var. Satış indirimleri, iadeleri, iskonto gibi. Yani satışlardan ortaya çıkan işte diğer masrafları, iadeleri, iskontoları düştükten sonra net satış ortaya çıkıyor. Şu anki haline, satışların şu anki haline, bunlar düşülmeden önceki haline brüt satış denmekte.
Ve satışlarda katma değer vergisi dahil edilmez. Satışlarla ilgili KDV'ler de neredeydi arkadaşlar? 391 hesaplanan KDV'deydi. Peki bu hesap grubunda hangi hesaplar var? 600 yurt içi satışlar, yurt içinden yapılan, yurt içi müşterilere yapılan satışlar burada. 601 yurt dışı satışlar, eğer yurt dışına satış yapan bir işletme ise 601 hesabı kullanacak. Ve bunların dışında kalan 3. hesapta 602 diğer gelirler hesapları yer almakta. 3 tane hesap yer almakta brüt satışlarda. Bir sonraki hesap grubu da 601 61 satış indirimleri hesap grubu. Bu düzenleyici bir hesap. Neyi düzenliyor? İşte 60'taki bu brüt satışlardan bunların çıkartılması. Yani neler varmış burada? Bakalım. Net satış hasılatına ulaşabilmek için brüt satışlardan indirilmesi gereken değerleri kapsamakta. Bu hesap grubunda da 610 satıştan iade. Yani bir satış yaptınız, ondan bir iade ortaya çıktı. 610'a atıyoruz. 611 satış indirimleri. Satış yapabilmek için bir indirim uyguluyorsunuz. Onlar burada 611 hesapta ve 612 diğer indirimler, bu ikisinin dışında kalan 3. hesapta diğer indirimler hesabı yer almakta. İşte burada brüt satışlardan bunları çıkardığınız zaman şu 600, 601, 602'nin toplamından 610, 11 ve 12'yi çıkardığınız zaman neyi elde ediyoruz? Net satışları elde ediyoruz. Devam edelim hesap gruplarına. 62 satışların maliyeti. İşletmenin dönem içindeki stok hareketleri ile satılan mamul, yarı mamul, ilk madde ve malzeme ile ticari mal gibi maddelerin ve satılan hizmetlerin maliyetlerinin izlendiği hesap grubudur. Bir başka ifadeyle dönem içerisinde alıcılara satılan ya da devredilen mal ve hizmetlerin üretimi <clears throat> ya da satın alınması için yapılan tüm giderleri içeren hesaplardır. Yani üretim yapan bir işletmeyseniz mamul alıyorsunuz. Ticaret al-sat işiyle uğraşıyorsunuz da ticari mal alıp satan bir işletme durumundasınız. Bunların izlendiği hesap 62 satışların maliyeti hesap grubu. <clears throat> Peki bu grupta neler var arkadaşlar? Bu grupta da 620 satılan mamuller maliyeti SMM. Bu hesabı üretim işletmesi, üretimle uğraşan işletmeler kullanmakta. 621 satılan ticari mallar maliyeti. Bunu da ticari mal alıp satan işletmeler kullanmakta. Ya da bir işletme bunların hepsini de kullanabilir. Kendisi ürün üretiyorsa 620 mamul maliyetini, Ticari mal alıp satıyorsa da ticari mallar maliyetini 621 nolu hesabı kullanıyor. Bir üçüncüsü bu hesap grubunda 622 satılan hizmet maliyeti, o da SHM. Yani burada da hizmet üreten işletmeler bu hesaba maliyetleri atmak zorunda, hizmet üretimi söz konusu ise. Ve bunların dışında kalan üçüncüsü de diğer satışların maliyeti hesapları yer almaktadır. Yani işletmenin faaliyet konusunu oluşturan unsurlar, maliyetler nedir? Ticari mal alıp satışı olabilir, mamul alım satışı olabilir, hizmet alım satışı olabilir. Bu üçü ve bunların dışında diğer satışlar olabilir. Bunların maliyetleri bu dört hesapta takip edilmekte. Dönem sonunda sonuç hesaplarına atılmakta. Bir sonraki hesabımızda tabii ki şunu söyleyelim. Şuradaki net satışlardan, yani brüt satışlardan net satışı bulmuştuk ya, satış indirimlerini düştükten sonra. Net satışları bulduk. Net satışlardan da satışların maliyetini, bu 62 nolu hesaptaki maliyetleri çıkardığımız zaman da brüt satış kar veya zararını buluyoruz artık. Brüt kar veya zararı. Kar veya zarardan sonra da artık ortaya sonrasında giderleri çıkarmaya başlıyoruz. O yüzden de bir sonraki hesap grubumuz 63 faaliyet giderleri. İşletmenin esas faaliyetleri ile ilgili olan ve üretim maliyetlerine yüklenemeyen araştırma ve geliştirme giderleri, pazarlama, satış ve dağıtım giderleri ile genel yönetim giderlerinden oluşan hesap grubudur. Bu hesaplar aynı isme sahip 7 nolu maliyet hesaplarında takip edilen esas faaliyet dönem giderlerinin, yani 750 araştırma geliştirme giderleri, 760 pazarlama satış dağıtım giderleri ve 770 genel yönetim giderleri hesaplarının dönem sonlarında yansıtma hesapları aracılığı ile bu grupta yer alan sonuç hesaplarına aktarılabilmesi için kullanılır. Örneğin genel yönetim ile ilgili bir harcama söz konusu olduğunda önce 770 nolu maliyet hesabına aktarılır ve oradan da dönem sonunda 632 nolu sonuç hesabına aktarılmaktadır. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi 63 faaliyet giderleri hesaplarına dönem içerisinde hiçbir kayıt atmıyoruz. Ne yapıyoruz? Bunları 7 nolu maliyet hesaplarına atıyoruz. 750, 760 ve 770 nolu hesaplara. Daha sonra yansıtma hesapları var bunların. İleride 7 nolu maliyet hesaplarında bunu göreceğiz. Yansıtma hesapları aracılığı ile bu hesapların borcuna kayıt atıyoruz.
Peki bu hesap grubunda neler var? Değindik zaten. 630 araştırma ve geliştirme giderleri, 631 pazarlama, satış ve dağıtım giderleri, 632 genel yönetim giderleri hesapları yer almakta. Bir sonraki hesap grubumuz diğer faaliyetlerden olan gelir ve karlar. Neymiş açıklaması? İşletmenin esas faaliyeti dışında iştiraklerinden ve bağlı ortaklıklarından elde edilen temettü geliri ile faiz ve diğer temettü gelirleri, temerrüt faizleri, kambiyo karları, kira gelirleri, menkul kıymet satış karları gibi diğer faaliyetlerden elde edilen olağan gelir ve karlar bu grupta izlenmektedir diyor arkadaşlar. Yani esas faaliyetler bitti artık 64 hesap grubunda diğer faaliyetlere geçiyoruz. Diğer faaliyetler neydi? Diğer hesap gruplarında yer alanlardı. İşte kira geliri olabilir, faiz geliri olabilir, kar payı geliri olabilir. Bunlar bu hesap grubunda takip ediliyor arkadaşlar. Neler varmış? Tabii ki bu gelir ve karlarla ilgili 64 grubu. 65'te bunun tam tersi gider ve zararlar olacak. Bunu da paylaşalım şimdiden. Bu hesap grubunda 640 iştiraklerden temettü gelirleri, 641 bağlı ortaklıklardan temettü gelirleri, 642 faiz gelirleri, işte bankadan faiz elde ettiniz vesaire buraya. 643 komisyon gelirleri, bir komisyon işiniz varsa yaptıysanız o buraya. 644 konusu kalmayan karşılıklar, ayırdığımız karşılıkların konusu kalmıyor ise bu hesaba atıyoruz. 645 menkul kıymet satış karları, bir menkul kıymet almış ve karlı olarak satıyorsak bu hesabı kaydediyorduk. 646 kambiyo karları, dövizle ilgili satışlardan elde edilen karlar. 647 reeskont faiz gelirleri, senetlerle ilgili reeskont hesaplamaları bunda. 648 enflasyon düzeltme karları ve 649 diğer olağan gelir ve karlar. Enflasyon düzeltmeleri arkadaşlar enflasyon muhasebesinin uygulandığı ülkelerde oluyor. Enflasyonun inanılmaz derecelerde yüksek ve alçak işte değişim gösterdiği ülkelerde enflasyon muhasebesi uygulanmakta. Bilginiz olsun. Ve bunların dışında da son olarak diğer olağan gelir ve karlar. Bu hesabın önemli noktası bakın. Olağan olması, olağan gelir ve karlar. Ama diğer olağan. Bir sonraki hesap grubunda da bakın diğer faaliyetlerden olağan gider ve zararlar 65 hesap grubu var. Gelir ve karlar, gider ve zararlar. Öncelikle ne var? Gelir tablosunda esas faaliyetlerden elde edilen karlar, esas faaliyet giderleri çıkartılıyor. Sonrasında diğer faaliyetlerden gelirler ve giderler çıkartılıyor. Hiyerarşi bu şekilde devam ediyor.
Peki 65 hesap grubunda neler var bakalım. Diğer faaliyetlerden olağan gider ve zararlar. İşletmenin esas faaliyetleri dışında kalan olağan faaliyetlerle ilgili gider ve zararların izlendiği hesap grubudur. Bu hesap grubunda bir öncekinde olduğu gibi, bakın bir önceki gelir ve karlar hesabında olduğu gibi 653 komisyon giderleri, 654 karşılık giderleri bir öncekinin tersi. Bunlar bir öncekinde gelirdi. 64 hesap grubunda. 653 komisyon giderleri, 654 karşılık giderleri, 655 menkul kıymet satış zararları, 656 kambiyo zararları, 657 reskont faiz giderleri, 658 enflasyon düzeltmesi zararları ve 659 diğer olağan gider ve zararlar hesapları yer almaktadır arkadaşlar. Bundan sonraki hesap grubumuz 66 finansman giderleri hesabımız. Finansman nedir arkadaşlar? Para bulma maliyeti diyelim buna. Yani bir finansman bulacağınız zaman, kaynak bulacağınız zaman ilgili giderleri bu hesaba atıyoruz. Bu hesap grubuna. Neymiş tanımı bakalım. İşletmenin borçlandığı tutarlarla ilgili olarak katlanılan ve varlıkların maliyetine eklenmemiş bulunan faiz, kur farkları, kredi komisyonları ve benzeri diğer giderleri kapsamaktadır. Bu hesap grubunda 660 kısa vadeli borçlanma giderleri ve 661 uzun vadeli borçlanma giderleri yer almakta. Bilginiz olsun. Buraya da nereden geliyor derseniz 780 finansman giderleri 7 nolu maliyet hesabından bu hesabı dönem sonunda transfer ediyoruz arkadaşlar. Bir sonraki hesap artık olağan faaliyetler bitti. Olağan dışı gelir ve kar 67 hesap grubu ve sonrasında da 68'i göreceğiz. Olağan dışı ne olacak? Gider ve zararlar. Olağan dışı gelir ve karlar, işletmenin olağan faaliyetlerinden bağımsız olan ve bu nedenle arızi nitelik taşıyan duran varlıkların satışlarından elde edilen karlar ile olağan dışı olay ve gelişmeler nedeniyle ortaya çıkan gelir ve karların yer aldığı hesap grubu. Bu grupta 671 önceki dönem gelir ve karları var ve 679 diğer olağan dışı gelir ve karlar var. Bakın tanıma, olağan faaliyetlerinden bağımsız ve bu nedenle de arizi yani beklenmedik bir nitelik taşıyan, işte duran varlıkların satışından, normalde duran varlık satışından kar etmek amacında değildir bir işletme. Ticari faaliyeti değilse tabii ki. Bu durumda duran varlık satışından elde edilen bir kar varsa diyor ki mesela olağan dışı bir durum bu. Olağan dışı gelir ve karları yazacaksın bunun gelirini diyor.
Ne dedik? Elde edilen karlar olağan dışı olaylar ve gelişmeler nedeniyle de ortaya çıkan benzeri durumlarda arkadaşlar bu hesapta takip ediliyor. Bunun tam tersi, yani gider ayağının kaydedildiği hesapta 68 olağan dışı gider ve zararlar hesabı. İşletmenin olağan faaliyetlerinden bağımsız olan ve bu nedenle sık sık ve düzenli olarak ortaya çıkması beklenmeyen işlem ve olaylardan kaynaklanan gider ve zararların yer aldığı hesap grubudur. Bu hesap grubunda 680 çalışmayan kısım gider ve zararları. Bir üretim işletmesiyseniz üretim kapasitenizin %100 kullanmıyorsanız ama örnek verelim bir üretim tesisini düşünün. O tesisin tamamında bir aydınlatma kullanıyorsanız çalışmayan kısmında da aydınlatma kullanılmış olacak. İşte bu kısım işletme için gider ve zarardır. Bu tarz gider ve zararlar 680 çalışmayan kısım gider ve zararları hesabına aktarılmakta. Bir sonraki hesap 681 önceki dönem gider ve zararları ve bir sonraki hesap 689 diğer olağan dışı gider ve zararlar hesapları yer almaktadır arkadaşlar. Bu noktada şunu değinelim. Sonuç hesaplarındaki gider hesapları borç bakiyesi veriyor. Gelir hesapları da alacak bakiyesi veriyor. Yani hesap grubunun başında gider ve zararlar varsa bunlar hesabın borcuna kaydedilmesi gerekiyor. Gelir ve karlar varsa da hesabın alacağına kaydedilmesi gerekiyor arkadaşlar. Bir sonraki hesabımızda 69 dönem net karı veya zararı. Bu da artık gelir tablosu hesaplarının son hali oluyor. Yani sonucun ortaya çıktığı hesap diyelim. Dönem sonlarında sonuç hesaplarında yer alan gelir ve gider hesaplarının aktarıldığı hesaptır. Gelir hesapları bu hesabın alacağına, gider hesapları borcuna kaydedilir. Hesabın kalanı vergiden önceki dönem karı veya zararını göstermekte ve bu sayede ilgili faaliyet döneminde kar mı yoksa zarar mı elde edildiği tespit edilmektedir arkadaşlar. Bu hesap grubunda 69 dönem net karı veya zararı var. 690 pardon. İşte dönemle ilgili kar veya zarar varsa bu hesaba kaydediliyor. 691 dönem karı, vergi ve diğer yasal yükümlülük karşılıkları. 692 dönem net kar veya zararı. Bu iki hesap kar ve zarar durumuna göre arkadaşlar hem borç hem alacak şeklinde kayıt yapabiliyor. Bunu da bir ipucu olarak vermiş olalım. Bir sonraki hesap 697 yıllara yaygın inşaat ve enflasyon düzeltmeleri ve son hesap 698 enflasyon düzeltmesi hesapları yer almaktadır arkadaşlar.
Burada sıralamaya baktığınızda aslında daha önceki gelir tablosunu açıkladığımız temel mali tablolar videomuzda da bu konuya değindik. Bu sıralamada da gelir tablosu var. Gelir tablosu bu hesaplardan farklı bir şey değil. Siz bu hesaplara bakarak buradaki bakiyeleri gelir tablosuna yazdığınızda dönem sonunda gelir tablonuzu ortaya çıkartmış oluyorsunuz. Evet, özetler isek gelir tablosu yani sonuç hesaplarının bazıları faaliyet dönemi içerisinde ortaya çıkan gelir ve giderlerin doğrudan kaydedildiği hesaplar iken bazıları da 7 nolu maliyet hesaplarından yansıtma hesapları yardımıyla bakiye aktarılarak kayıt işlemi yürütülmektedir. Yani arkadaşlar bu hesaplara ya yıl içerisinde kayıt atıyorsanız bazılarına doğrudan ya da bazıları hiç yıl boyunca çalışmıyor. Dönem sonunda işte diğer hesaplardan, maliyet hesabından falan buraya bakiye aktararak sonuç olarak orada özet bakiyeyi gösteriyorsunuz. Devam edelim. Faaliyet dönemi tamamlandığında ise bu sınıftaki gelir ve gider hesapları arasındaki fark dönem karı veya zararı olarak ortaya çıkmaktadır. İşte bu noktada temel mali tablolardan olan gelir tablosu ortaya çıkmakta ve bizlere bu hesapların özetlenmiş halini yani faaliyet dönemine ilişkin sonuçları resmetmektedir. Evet arkadaşlar, gelir tablosu ile ilgili söyleyebileceklerimiz bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.